Merhaba çocuklar. Bugün üç basamaklı bir sayıyı üç basamaklı bir sayıyla çarpmayı öğreneceğiz. Bakalım, birinci çarpanımız iki yüz otuz dokuz, ikinci çarpanımız yüz kırk altı. Bu alttaki sayımızı alalım önce. yüz kırk altı. Önce ne yapacağız? Birler basamağından başlayacağız değil mi? Yani bu altı sayısıyla başlayacağız. altı sayısını birinci çarpanımızın önce birler basamağı, sonra onlar basamağı, en sonunda yüzler basamağı ile çarpacağız değil mi? Çarpalım. altı kere dokuz elli dört. elli dördün dördünü yazdım. beşi elde. altı kere üç on sekiz. on sekizin üstüne beş ekleyelim. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Tamamdır. yirmi üçün üçünü yazalım. iki de elde. altı kere iki on iki. Üzerine iki daha ekleyelim. on dört. Yazdık on dördü. Şimdi onlar basam-, basamağımıza geçtik. Burada hangi sayımız var? dört. dördü önce dokuzla çarpıyoruz. Yani birler basamağıyla başladığımız için önce dokuzla, sonra üç ile, sonra da iki ile çarpacağız. dört kere dokuz otuz altı. otuz altının altısını yazdım. üç de elde var. dört kere üç on iki. üç de elde vardı. on beş. on beşin beşini yazdık. bir de elde. dört kere iki sekiz. bir de elde vardı. dokuz. Şimdi yüzler basamağımıza geldik. Burada ne yapacağız? Burada da yine birinci çarpanımızın önce birler, sonra onlar, sonra da yüzler basamağıyla çarpacağız değil mi? bir kere dokuz, dokuz. dokuzu yazalım. bir kere üç, üç yazalım. bir kere iki, iki yazalım onu da. Şimdi topluyoruz. Topluyoruz. Bakalım. dört altında toplayacağımız başka sayı yok. Direkt aşağı yazdık. altı artı üç dokuz. dört ile beşi toplayalım. dokuz. dokuzun üstüne dokuz eklersek on sekiz. on sekizin sekizini yazdık. bir de elde var. bir artı dokuz on. on ile üçü toplayalım. ona üç eklersek on üç. bir de elde vardı on dört. on dördün dördünü yazdık. bir de elde var. iki. Burada toplayacak, e, sadece eldemiz var. Toplayalım, üç oldu. Yani cevabımız otuz dört bin sekiz yüz doksan dört. Şimdi burada da yine aynı işlemimizi yapacağız. Birinci çarpanımız yüz seksen yedi, ikinci çarpanımız üç yüz elli altı. E, ikinci çarpanımızın, e, birler basamağıyla başlıyoruz.
İşlem önceliğimiz neydi? Önce birler, sonra onlar, sonra yüzlerle çarpmaktı değil mi? yedi, önce yedi, sonra sekiz, ondan sonra da bir ile çarpıyoruz altıyı. altı kere yedi kırk iki. kırk ikinin ikisini yazdık. Elde var dört. sekiz kere altı kere sekiz kırk sekiz. kırk sekizin üstüne bir de eldemizi ekleyelim. kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki oldu değil mi? elli ikinin ikisini yazdık buraya. Elde var beş. altı kere bir altı. Üzerine beş eklersek on bir. Şimdi geldik ikinci çarpanımızın onlar basamağına. Onlar basamağımızda, basamağımızda beş var. beşi birinci çarpanımızın önce birler, sonra onlar, sonra da yüzler basamağıyla çarpıyoruz değil mi? beş kere yedi otuz beş. otuz beşin beşini yazdık. Elde var üç. beşi bu sefer de sekize çarpıyoruz. beş kere sekiz kırk. üç de elde vardı kırk üç. kırk üçün üçünü yazdık. Elde var dört. beş kere bir beş. dört de elde vardı dokuz. beş artı dört dokuz değil mi? Şimdi bakalım. Ee, yüzler basamağımıza baktık. üç var burada. üç önce yedi ile çarpıyoruz. yedi kere üç yirmi bir. Bir basamak kaymıştık. yirmi birin birini yazdık. Elde var iki. üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dört üzerine iki eklersek yirmi altının altısını yazdık. iki de elde var. üç kere bir üç. iki de elde vardı beş. Toplayalım şimdi. iki, yedi, beş ile ikiyi topladık yedi. bir, üç daha dört, bir daha beş, bir, dokuz daha on, altı daha eklersek onun üzerine on altının altısı elde var bir, beş. Burada toplayacak sadece eldemiz var. beş artı bir altı. Cevabımız altmış altı bin beş yüz yetmiş iki değil mi? Yani bu bizim çarpımımız. Çarpım yani sonucumuz. Birlikte başka bir örnek daha yapalım. yüz otuz altıyı dört yüz yirmi bir ile dört yüz yirmi üç ile çarpalım. üç kere altı on sekiz. on sekizin sekizini yazdık. Elde var bir. üç kere üç dokuz. bir ile topladık on.
Yani elde bir vardı. Onunla topladık. on oldu. E, sıfır yazdık. Elde var bir. üç kere bir üç. bir de eldeydi. dört. iki kere altı on iki. on ikinin ikisini yazdık. Değil mi? on ikinin ikisini yazdık. Elde var bir. iki kere üç altı. bir de elde vardı yedi. iki kere bir iki. Bir basamak daha kaydık. Buraya geldik. dört kere altı yirmi dört. yirmi dördün dördünü yazdık. Elde var iki. dört kere üç on iki. iki de elde vardı on dört. on dördün dördünü yazdık. Bir de elde var yedi. dört kere, evet, dört kere bir dört. Bir de elde var beş. Topluyoruz hepsini. sekiz altında toplayacak başka bir sayı yok. Direkt aşağı indirdik sekiz. iki artı sıfır iki. dört artı yedi. Topladığımız zaman on bir. Üzerine dört daha eklersek eğer on beş olur. on beşin beşini buraya yazıyoruz. Bir de elde var. Değil mi? Şimdi sıra geldi buraya. dört artı iki altı. Bir de elde vardı yedi. beş toplayacak başka bir sayı yok zaten. Direkt aşağı indirdik. Cevabımız beş bin elli yedi bin beş yüz yirmi sekiz.
Bir örnek daha çözelim şimdi. Burada birinci sayımız yüz kırk yedi, ikinci sayımız üç yüz yirmi beş. Ee, şimdi bu alttaki sayımızla başlayalım. Birler basamağında beş sayısı var. beşi ne yapacağız? Önce birler basamağındaki yedi ile çarpacağız. Çarpalım. beş kere yedi otuz beş. otuz beşin beşini yazdık. Elde var üç. beş kere dört yirmi. yirminin üzerine üç ekleyelim. yirmi üç. yirmi üçün üçünü yazdık. Elde var iki. beş kere bir beş. Üzerine iki daha eklersek yedi. iki kere yedi onlar basamağımıza geçtik. Burası onlar basamağı. iki kere yedi on dört. on dördün dördünü yazalım. Bir de elde. iki kere dört sekiz. sekizin üstüne biri ekliyoruz. dokuz. iki kere bir iki yazalım. Şimdi geldik yüzler basamağımıza. Yüzler basamağımızı önce birler basamağımıza çarpalım. üç kere yedi yirmi bir. yirmi birin birini yazdık. Elde var iki. Onlar basamağına geçelim. üçü şimdi de onlar basamağındaki dört ile çarpalım. üç kere dört on iki. on ikinin on ikinin üzerine ikiye ekleyelim. on dört. on dördün dördünü yazdık. Elde var bir. üç kere bir üç. Bir de elde vardı dört. Toplayalım şimdi de.
beş altında toplayacak başka bir sayı yok. Olduğu gibi aşağı yazalım. üç, dört daha yedi yapar. yedinin üzerine dokuz ekleyelim. on altı. Bir daha ekleyelim. on yedi. on yedinin yedisini yazdık. Elde var bir, iki, dört daha. ikinin üzerine dört eklersek altı yapar. Bir de elde vardı. yedi yapar. Burada dördü başka, toplayacağımız başka sayı olmadığı için dördü direkt aşağı yazarız. Cevabımız ne? kırk yedi bin yedi yüz yetmiş beş.